Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzellikleriyle ünlü ilimiz Ege'nin incisi İzmir'den sesleniyoruz. Ve sizler için temizlik sektörünün nabzını tutacağız. Karşıyaka'ya geldik ve Dilara Halı ve Koltuk Yıkama firmasının konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Sayın Yıldıray Kiremitçi var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle Yıldıray Kiremitçi'yi tanımak istiyoruz. Kendinizden izleyicilerimize kısaca bahseder misiniz?
Yıldıray Kiremit. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Çok güzel. Kaç yılında kurdunuz Dilara Halı Yıkama ve
iki bin bir yılında babamla beraber başladım bu işe.
iki bin bir yılında başladınız.
iki bin bir yılından bu yana on iki senedir bu işi, artık bu işin işçisi olduk, bu işin emekçisi olduk.
on iki yıldır. Peki sektördeki yeriniz ve potansiyeliniz nedir?
Sektördeki yerimiz aşama aşama sürekli yükselerek devam ediyor. Potansiyelimiz Karşıyaka bölgesi, Çiğli bölgesi, Bornova bölgesi sürekli yaz kış, sürekli hizmet.
Hı hı. Bu ilçelere hizmet veriyorsunuz.
Evet, yaz kış sürekli hizmetimiz var.
Ee, sadece halı yıkama değil.
Halı yıkama, koltuk yıkama, battaniye yıkama, yorgan yıkama, evlerde yerinde halı yıkamalar. Yani bu tarz
Overlock var.
overlock işleri yapıyoruz, evet.
Hı hı. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz Yıldıray Bey?
Dört kişilik bir ekiple hizmet ediyoruz sürekli.
Hı hı.
Servisimizde, halı yıkamamızda sürekli uzman arkadaşlarla, yıllardır beraber çalıştığımız arkadaşlarla hizmet ediyoruz.
Son teknoloji makinelerle yıkıyorsunuz.
Evet, makinemiz arka tarafta görünüyor zaten. Birazdan çekimlerde de görürsünüz herhalde.
Hı hı.
Makinalarla, yani eski sistem değil artık, tamamen yenilenmiş sistemlerimizle beş senedir makine sisteminde çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Artık çıkaramayacağımız bir leke yok değil mi sizin sayenizde?
Allah'ın izniyle yok.
Peki taahhüt ettiğiniz günde e, evlere teslim yapıyor musunuz halıları?
Halılarımızı aldığımız zaman biz müşterilerimizden en az bir hafta opsiyonlu alıyoruz adresleri.
Hı hı.
Yalnız biz mahcup olmamak açısından bir hafta söylüyoruz. dört günde, beş günde, yeri gelir havaların durumuna göre üç günde teslim edebiliyoruz.
Yani evden ürünü alıp tekrar ürünü eve mi teslim ediyorsunuz?
Evden alıp, ayaklarından alıp ayaklarına kadar teslim ediyoruz.
Peki e, kullandığınız deterjanlar kimyasal mı yoksa e, doğaya uygun mu?
Şimdi kum, kimyasal olarak leke çıkarıcılarımız mecburen kimyasal ilaçlar kullanıyoruz ama normalde doğaya uygun ilaçlar kullanıyoruz. Leke çıkarıcılardan mecburen kimyasal kullanıyoruz. Yani bunun alternatifi yok. Yalan söylemeye gerek yok.
Hı. Peki hedefleriniz nedir? Sektörünüze dair neler yapmak istiyorsunuz?
Hedeflerimiz hizmetimizle, kaliteli hizmetimizle sürekli büyümek. Başka bir hedefimiz yok.
Hı hı. Biraz bölgeyi genişletmek, belki İzmir'in tamamına, her noktasına ulaşmak.
İzmir'in Az iş yapalım, öz iş yapalım, temiz iş yapalım. Bizim felsefemiz bu.
Hı hı.
Yani öyle çok büyümek değil ama insanlara kapılarına gittiğimiz zaman memnuniyetle ayrılmaları bizim yanımızdan. Başka bir hedefimiz yok yani.
Yıldıray Bey, birçok halı yıkama e, firması var. Neden sizi tercih ediyorlar?
Evet.
Farkınız nedir?
Zamanında, her şey zamanında.
Hı hı.
Telefon açtılar, ertesi güne adreslerini alırız. Teslimatı da yani bir hafta içinde teslim ettiğimiz için pek bir sıkıntı yaşamayız müşterilerimizle. O yüzden tercih edildiğimizi zannediyorum.
Güvenli bir şekilde halıları yıkanıyor.
Evet, halılarımız alındığından itibaren bizde sigortalıdır zaten.
Tertemiz. Hı hı.
Alınıp teslim edene kadar herhangi bir problem olmaz. Problem olduğu takdirde yenisi her zaman için alınabilir yani.
Bu da tabii ki değerli müşterilerinizin avantajına.
Muhakkak, muhakkak. Bizim de avantajımıza. Müşteri memnuniyeti her zaman yeni müşterileri getiriyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Yıldıray Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün İzmir Karşıyaka'dan Dilara Halı ve Koltuk Yıkama firmasından seslendik. Yıldıray Kiremit'ten sizler için bilgiler aldık. Efendim şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşça kalın.